İki ünlü oyuncu Esra Ronabar ile Barış Falay iki bin altı yılında mutluluğa evet demişlerdi. Barış Falay ve Esra Ronabar'ın bu mutlu evliliğinden Rüzgar adında oğulları var. Ünlü oyuncuların oğlu Rüzgar kocaman delikanlı oldu. Barış Falay, oğluyla pozunu bugün sosyal medyada takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncunun oğlu oldukça büyüdüğü görüldü. İşte Barış Falay'ın oğlu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İki ünlü oyuncu Esra Ronabar ile Barış Falay iki bin altı yılında mutluluğa evet demişlerdi. İkili iki bin dokuz yılında da oğulları Mavi Rüzgar'ın doğumuyla ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Ünlü oyuncuların oğlu Rüzgar kocaman delikanlı oldu. Barış Falay oğluyla pozunu bugün sosyal medyada takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncunun oğlu oldukça büyüdüğü görüldü. Geçtiğimiz yıllarda katıldığı bir programda evliliğinden bahseden Falay, "Zorlukları var tabii, ikimiz de bir koşturmadayız. Bireyler birbirine güvenmedikten sonra iyi bir hikaye çıkmaz ortaya. Sanırım onu güzel tahsis ettik. on üç yaşında bir çocuğumuz var" şeklinde konuşmuştu. Mutlu evlilikleriyle sanat camiasının parmakla gösterilen çiftlerinden olan Barış Falay ile Esra Ronabar Çeşme'de tatil yapıyor. Yaz aylarını Çeşme'deki evlerinde geçiren Barış Falay, eşi Esra Ronabar ile birlikte önceki gün popüler bir plajda objektiflere takıldı. Sahil kısmında uzun süre baş başa sohbet eden Falay ile Ronabar akşama doğru denize girerek serinledi. El ele tutuşup yürürken bir yandan da denizin içinde birbirlerini sarılıp öpüşen ikilinin romantik anları anbean kameralara yansıdı. Uzun süre denizde kalan oyuncu çiftten ile Ronabar çıkışta sırtına sarıldı. İkili sonrasında localarına geçti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.